Çok az şey, binlerce kişiyi yirmi altı yıldır hiç aksatmadan bir araya getirebilir. Çok az şey, hiç tanımadığımız birini gördüğümüzde tek bir ortak noktamız nedeniyle yakın hissedebilmemizi sağlar. Çok az şey, aralarında onlarca yaş farkı olan kişileri bir noktada buluşturabilir. Çok az şey, her nesle aynı heyecanla hitap edebilir. yirmi dokuz Mayıs'ta yeniden göreceğiz ki Kepirtepe tüm bunları gerçekleştiren az sayıdaki şeyden biridir. İple çekiyoruz. yirmi altıncı kez Çınar'ın gölgesinde buluşuyoruz.
yirmi dokuz yirmi altıncı
Mayıs'ta
Kepirtepeliler
Günü'nde buluşuyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Çınarın gölgesinde buluşuyoruz.